Rezan Şehmuz, Erzurum'un Karayazılı ilçesinde doğmuştur. 2008'e kadar Erzurum'da yaşadıktan sonra İstanbul'a göç etti. Uzun bir süre gurbetlik çektikten sonra memleketine geri dönmüştür. 2013 yılında çektiği klip ile müzik hayatına başladı. 2022 yılında profesyonel olarak klip yapan Rezan Şehmuz, müzik hayatına kaldığı yerden devam ediyor. Çıkardığı parçalar sayesinde popülaritesini artırmayı başarmasıyla birçok yerde sahne almayı başarmıştır. Birçok sanatçıyla bir araya gelen Rezan Şehmuz, sahne performansıyla halk tarafından beğeniyle karşılanmıştır. Geri kalan hayatında başarılar dileriz.
Nina way nina way khaniye fetu nina way min akhir buk nina way samır ya nina way min akhir buk nina way nizhaneke nina way hata wazn nina way nizhaneke nina way hata wazn.